Arkadaşlar sizleri de bu tarafa alabilir miyiz? Sayın Genel Başkanımız buradan sizlere hitap edecek. Rica ediyoruz lütfen. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hakkari'de şehit düşen askerlerimizi rahmetle anıyoruz. Ben mikrofonu Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Efendim hepinize yürekten teşekkür ederim. Bana yapılan saldırı, bana yapılan saldırı Türkiye'nin birliğine ve bütünlüğüne yapılmış bir saldırıdır. Bu ülkenin birliği için, bu ülkede görüşü ne olursa olsun, kimliği ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, seksen iki milyonu kucaklayan bir genel başkanım. Ayrıca hiç kimse unutmasın, hiç kimse, ben kuruluşun ve kurtuluşun partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıyım. Hiç kimse unutmasın, hiç kimse unutmasın. Kuvayi Milliyecilerin Partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıyım. Hiç kimse unutmasın. seksen iki milyonu kucaklayan bir partinin genel başkanıyım. Şavşat'tan, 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 Şavşat'tan Ardanuç'a giderken P K K terör örgütünün saldırısına uğramıştım. Aynı saldırının benzerini bugün yaşadım. Aynı saldırının benzerini. Onlar sanıyorlar ki C H P'nin genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu biz saldırınca geri adım atacak. Bir milim geri adım atmayacağım. Bir milim. Bir milim. Bu ülkenin, bu ülkenin dirliğini ve bütünlüğünü savunarız. Hepimiz, hep birlikte savunuyoruz. Bu ülkenin çakıl taşını bir kişiye feda etmem. Çakıl taşını bir kişiye vermem. Çakıl taşını. Bu ülkenin, bu ülkenin eğer bu ülke için canını verecek birisi varsa, canını feda edecek birisi varsa onun adı Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Şehitler, şehitler bizim şehitlerimiz. Şehitler bizim onurumuz. Şehitler, şehitleri sonsuzluğa uğurlarken hepimizin yüreğinde, hepimizin yüreğinde bir acı duyulur. Şehitliğin yüce bir mertebe olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama benim şehit cenazesine gitmemi istemiyorlar. Niçin istemiyorlar? Sanıyorlar ki baskı kuracağız. Sanıyorlar ki tehdit edeceğiz. Sanıyorlar ki saldıracağız. Kemal Kılıçdaroğlu şehit cenazelerine katılmasın. Katılacağım. Sonuna kadar katılacağım. O şehitler seksen iki milyonun şehididir. seksen iki milyonun şehidi. Bugün Yener Kırıkçı, şehidimiz Yener Kırıkçı. Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailesine, yakınlarına Allah'tan sabır ve başsağlığı diliyoruz. En çok üzülenlerden birisi de şehit ailesi oldu. Şehit ailesinin üzüntüsü bizim de üzüntümüzdür. Bunların, yani saldıranların şehide de saygısı yoktur. Namaza da saygısı yoktur. İnanca da saygısı yoktur. Bunların hiçbirisi gerçek anlamda samimi Müslüman da değildir bunlar. Müslüman da değil bunlar.
Şehidin, şehidin, bakın şehidin, şehidin cenazesine katıldık. Namaz kıldırmadılar, namaz. Namaz kıldırmadılar. Sormayacak mı? Bu ülkenin vicdanı sormayacak mı? Bu ülkenin vicdanı sormayacak mı? Siz namazdan ne istiyorsunuz? Siz şehitten ne istiyorsunuz? Onlara söylemek isterim. Asla unutmasınlar, saldıranlara söylemek isterim. Ben bir Mehmetçik babasıyım aynı zamanda. Onlar gibi değilim. Onlar gibi olmadım ben aynı zamanda. Evet, şehitler ölmez, vatan bölünmez. Bu bizim, bizim şiarımızdır. Çanakkale'de şehitlerimiz var bizim. Dumlupınar'da var şehitlerimiz bizim. Sakarya'da var şehitlerimiz bizim. Afrin'de var şehitlerimiz bizim. Biz hiçbir zaman şehitler arasında bir ayrıcılık yapmadık, ayrımcılık yapmadık. Şehit şehittir, başımızın üstünde yeri vardır ve şehit seksen iki milyonun onurudur ve gururumuzdur. Biz böyle biliriz, böyle anlarız, böyle düşünürüz ve böyle davranırız biz. Bizim hedefimiz, bizim ilkemiz budur. Biz bu ülkeyi nasıl kurduk? Bu ülkeyi nasıl inşa ettik? Bu ülkenin temellerinde, bu ülkenin harcında on binlerce şehidimizin, yüz binlerce şehidimizin acısı vardır, kanı vardır, gözyaşı vardır. Siz hangi yüzle bir şehit cenazesini kıldırmıyorsunuz? Dönüp hep beraber sormak zorundayız. Beni üzen, beni üzen, bu olayda beni üzen olay, bu olayda beni üzen durum şudur. Ben saldırıya uğradım diye asla üzülmedim. Çünkü hakkı, hukuku ve adaleti savunanlar tarihin her döneminde saldırıya uğramışlardır. Tarihin her döneminde. Ama biz ne olursa olsun feriştahları da gelse hakkı, hukuku ve adaleti sonuna kadar savunacağız.
Beni üzen nedir biliyor musunuz? Beni üzen şehide yapılan saygısızlıktır. Beni üzen budur. Şehide saygısızlık yapıldı. Şehidin cenaze namazı bile doğru dürüst yerine getirilmedi, namazı kılınmadı. Doğru dürüst. Beni üzen budur. Baba acılı, anne acılı, yakınlar acılı, köylü acılı. O, o köyde oturanların hiçbirisinin kabahati ve kusuru yoktur. Dışarıdan gelenlerin tezgahıdır bu. Ama bu tezgahlar bizi yıldıramaz. Bu tezgahlar ne yaparlarsa yapsınlar. Bir şeyi daha, bir şeyi daha söylemek isterim. Bu ülkenin birliği ve bütünlüğü için. Benim için dar ağaçları kurdular. Benim için her türlü tehdidi yaptılar. Benim için şunu yaptılar, bunu yaptılar. Size söz veriyorum. seksen iki milyon vatandaşıma söz veriyorum. Bir canım var. Bu ülkenin, bu ülkenin bekası için, bu ülkenin huzuru için, bu ülkenin kalkınması için, bu ülkede bütün çocukların mutlu olması için bir can gerekiyorsa o canı vermeye hazırım. Hiçbir saldırı bizi yıldıramaz. Biz, biz bu ülkeyi, biz bu ülkeyi büyütmek zorundayız. Bakınız bu saldırıların sebebi ne biliyor musunuz? İlk kez Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkede barışın, huzurun egemen olması için mücadele etti. İlk kez çok farklı siyasi görüşü olan insanlar bir araya geldiler. Ülkenin birliği ve bütünlüğü için. Bundan rahatsızlık duyuyorlar. Bu rahatsızlıklarını dile getiriyorlar. Acaba biz saldırırsak Kılıçdaroğlu bundan vazgeçer mi diye düşünüyorlar. Ne yaparsanız yapın asla vazgeçmeyeceğiz. Asla vazgeçmeyeceğiz. Efendim hepinize şükran borçluyum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Birlikte mücadelemizi sürdüreceğiz. Hiç kimse unutmasın, hiç kimse. Bu ülkeye baharı getireceğiz. Söz veriyorum, ülkenin her karışında bahar olacak. Her karışında.
Baharı getireceğiz dediğimde, baharı getireceğiz dediğimde ne baharı demişlerdi. Olmaz demişlerdi. Yapamazsın demişlerdi. Yapamazsınız demişlerdi. Ben bu ülkenin insanlarına güveniyorum. Bu ülkenin insanlarının hoşgörüsüne, bu ülkenin insanlarının ferasetine güveniyorum. Bu ülkede herkesin huzur içinde yaşamasını istiyorum. Bu ülkede her çocuğun mutlu olmasını istiyorum. Bu ülkede her evde huzurun, her evde bereketin olmasını istiyorum. Her gencin iş sahibi olmasını istiyorum. Alın terinin çok değerli olduğunu biliyorum. Alın teri kadar değerli başka hiçbir şey yoktur. Alın teri döken insanların emeğinin ne kadar yüce olduğunu da biliyorum. Dolayısıyla bizler hep beraber bu değerlere sahip çıkacağız. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundaki değerlere ve kurtuluşundaki değerlere sahip çıkacağız. Yaşasın Cumhuriyet diyoruz. Yaşasın demokrasi diyoruz. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk diyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na. Kılıçdaroğlu yalnız değildir. Hoşça kalın diyor Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu sizlere. Teşekkür ediyoruz.
Kalbinde yoktur kötülük, asla yaratmaz ikilik. Kalbinde yoktur kötülük, asla yaratmaz ikilik. Yurdumuzda arar birlik, gel Kemal Kılıçdaroğlu. Yurdumuzda arar birlik, gel Kemal Kılıçdaroğlu. Gel Kemal Kılıçdaroğlu, sen de adaletin yolu. Gel Kemal Kılıçdaroğlu, sen de adaletin yolu. Kalbin inan sevgi dolu. Gel Kemal Kılıçdaroğlu, kalbin inan sevgi dolu. Gel Kemal Kılıçdaroğlu.